Sen nasıl ki desen ki ben oyumla yaratma hakkını şu partiye veriyorum, sen kafir olmuş olursun rububiyette. Türkiye'nin veyahut da herhangi bir ülkenin küfri anayasasını korumak, küfri hudutlarını muhafaza etmek, küfrü simgeleyen bayrağını muhafaza etmek için askerlik yapan insan, Allah Azze ve Celle bu insanları tağutun yolunda askerlik yapan ve kafir olan insanlar olaraktan isimlendiriyor. Necd ehlinin tarihini de Osmanlı'dan öğrenirseniz Necd ehline zulmetmiş olursunuz. Yani çünkü bunlar birbirlerine hasımdırlar, birbirlerine düşmandırlar. Necd ehlinin kendilerini anlattıkları kitapları var. O kitaplara bakılabilir. Onun için velev ki onlar belli bir dönemde İngilizlerle ittifak kurmuşlarsa bile bu bir mesela müşrik olan bir topluluğa karşı onların akidesine göre ehli kitap olan birilerinden yardım almayla alakalı bir durum.